Cumhuriyet Halk Partisi Kahramanmaraş İl Kadın Kolları yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü basın açıklaması. Bugün yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Ülkemizde kadın cinayetlerinin durmadığı, durdurulamadığı zamanlardan geçiyoruz. Dolayısıyla uzun yıllardır ülkemizde devam eden kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik mücadeleyi yükseltmememiz gereken günlerden geçiyoruz. Şiddetten öte artık bir kadın katliamının yaşandığı günlerden geçiyoruz. Her gün yasta, her gün isyanlar, isyandayız. Kaybettiğimiz tüm kadınları saygıyla anıyoruz. bin dokuz yüz altmışta Dominik Cumhuriyeti'nde faşist bir diktatör hükümetinin katlettiği, Mirabel kardeşlerin katledildiği gün yirmi beş Kasım ve yirmi beş yıl önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kadına yönelik şiddetle uluslararası mücadele günü olarak ilan edildi. O günden bugüne Mirabel kardeşlerden bugüne dünyada mücadele öncüsü hep kadınlar oldular. Hala öyle. Biziz adaletin, eşitlik ve emek mücadelesi öncüsü olan, şiddetsiz bir dünya için mücadeleye durmadan devam eden inatçı, inançlı, inanan, direnen kadınlar. Kadına yönelik şiddetin temel nedeni erkek egemen toplumsal, siyasal ve ekonomik koşulların yarattığı eşitsizlik ve toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılıktır. İnsan hakkı ihlali ve ayrımcılık biçimi olarak kadına yönelik şiddet, kültürel, ekonomik, coğrafi sınır tanımaksızın tüm dünyada varlığını artarak sürdürmektedir. Küresel bir sorun olarak uluslararası mücadeleyi gerektiren kadına yönelik şiddet, ülkemizdeki etkilerine de bakıldığında her yönüyle toplumsal bir sorundur. Biz kadınların hak ve özgürlüklerini daraltan medeni yasaya ve laik hukuka kökten saldırı niteliğinde iktidar gücüyle kadına yönelik şiddeti besleyen bir anlayış körüklenmektedir. Kadına yönelik şiddet ile mücadelemiz sürerken şiddeti önleyici politikaların bütüncül olarak uygulanmasını öngören uluslararası bir belge olan İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir kişinin kararıyla çıkılarak kadınları şiddetten koruyacak kurumsal ve siyasi çözümler zayıflatılmıştır. İktidarın İstanbul Sözleşmesi'ne çekilmesi, sözleşmeyle verilen taahhütlere artık bağlı kalmayacağı anlamına gelmektedir ve bunun sonuçları son derece vahimdir. Bizler biliyoruz ki kadına yönelik şiddetle mücadele, toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda etkin bir biçimde sağlanması ve kadınların insan haklarının korunmasıyla mümkündür. Bunun da muhatabı ve sağlayıcısı devlettir. Kadına yönelik şiddetten korunmak kadınların yurttaşlık hakkıdır ve tüm kamu kurumları bunu sağlamakla sorumludur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak mevcut iktidar politikalarının ve kurumsal işleyişinin kadınları yalnız bıraktığı her alanda kadınların yanındayız. Yerel yönetimlerdeki iktidarlarımız, iktidarımızı kadınların eğitim ve iş yaşamına katılımını, kadın yoksulluğunun giderilmesi ve toplumsal hayatın sürdürülebilir kılınması için ürettiğimiz sosyal politikalar, kültür politikaları, vatandaşı güvende hissettirecek kent politikaları geliştirmek ve uygulamak için kullanıyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bunları ifade ettikten sonra kadına yönelik şiddetle mücadelede ivedilikle yapılması gerekenleri açık bir şekilde ifade etmek isteriz. Bir Türkiye Cumhuriyeti bir Temmuz iki bin yirmi bir'de bir kişinin kararı ve imzası çekildiği İstanbul Sözleşmesi ivedilikle geri dönmelidir. iki. altmış iki seksen dört sayılı kanun etkili bir şekilde uygulanmalıdır. Özellikle sözleşmeden çekildikten sonra kanunun bütüncül bir şekilde uygulanmadığı için ülkemizde kadınların temel hakkı olan yaşam hakkı ihlal edilmektedir. Tüm koruyucu ve önleyici tedbirlerin yapılmasını garanti altına alan altmış iki seksen dördün etkili uygulanmasının takipçisiyiz. üç. iki bin on bir yılında Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanlığı yerine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulmuştur. Kadın politikalarını aileye yönelik politikalarla sınırlayan bir yaklaşımla ele alan bir yapıya dönüşmüştür. Aileye yönelik sosyal politikalar önemli olmakla birlikte kadınların yaşamının tamamını kapsayamaz. Bu nedenle iktidarımızda Kadın ve Eşitlik Bakanlığı kuracağımızın sözünü veriyoruz. dört. Kadın, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin artışı kadınları toplumsal yaşam içinde güvensiz hissettirmektedir. Toplumda cezasızlık ve adaletsizlik duygusunu ortadan kaldıracak yasal uygulamaların takipçisi olacağız. beş. Kadınların iş yaşamına katılımını destekleyici, kadınların eşdeğer işe, eşit ücret talebinin gerektirdiği eşit politikaları ve sosyal politikalar kapsayıcı biçimde uygulanmalıdır. altı. Kız çocukların eğitim hakkı devlet güvencesiyle olmalı ve eğitim hakkının engellenmesine karşı yasal yaptırımlar etkili biçimde uygulanmalıdır. yedi. Afet dönemlerinde kadınların karşılaştıkları zorluklara kısa sürede çözüm üretmenin ve krizlere daha daha etkin eylem planları hazırlanması devletin yükümlülüğüdür. sekiz. İletişim ve haber alma özgürlüğünü koruyacak yasal düzenlemeler dahilinde dijital medya araçlarının kadına yönelik şiddet amaçlı olarak kullanılmasını engelleyecek politikalar üretilmek, üretilmelidir. dokuz. Kadınların temel sağlık hakları ve sağlık hizmetlerine erişimi devlet tarafından ön koşulsuz olarak kesintisiz sağlanmalıdır. on. Toplumda başta engelli, genç, yaşlı, yoksul olmak üzere tüm devan, dez, dezavantajlı gruplar içinde kadınların farklılaşan ihtiyaçlarını dikkate alan politikaların geliştirilmesi ve uygulanması son derece önemlidir. on bir. Kadınların siyasete eşit ve güçlü bir şekilde katılımını destekleyecek mevzuat düzenlemeleri yapılmalıdır. Kadınların karar alma mekanizmalarındaki varlığını destekleyici politikalar oluşturulmalı ve uygulanmalıdır.
Ve biliyoruz ki tüm bu başlıklar çerçevesinde de kadına yönelik şiddeti sonlandırma mücadelesinde çare, sosyal demokrasinin vazgeçilme unsuru olan eşitliktedir. Çare bu ülkenin tüm kadınları, Anadolu'nun dört bir yanındaki, doğusundaki, batısındaki, Trakya'daki tüm kadınları ayrım yapmaksızın birleştirme ve onlarla birlikte mücadele etme isteğinde olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çare bizdedir.